İstanbul, yeryüzünün en eski iki kıtasını, Asya ve Avrupa'yı birbirine ustaca bağlayan bir dünya şehri. İstanbul, ortasından deniz geçen bilge bir şehir. Nerede, hangi tarafta olursanız olun bir karşısı vardır İstanbul'un. Şiirlere konu olmuş, romanlara, tarih kitaplarına girmiş, savaşlara neden olmuş, dünya insanlarını tek bir evrensel duruşta birleştirmiş olan İstanbul, tarihi mirasıyla da oldukça yaşlı, bir o kadar da genç bir kent. Günün her vakti farklı bir güzelliği sunan Boğaz'ın derin sularının, geçmişte olduğu gibi günümüzde de sadece görsel zenginlikleri değil, sosyal sorunları da içinde barındırdığı bir gerçek. Dünyanın en eski iki komşusu olan Asya ile Avrupa'nın yüzyıllarca bir türlü birbirine bağlanamaz oluşu, elini uzatsan ulaşacakmışsın gibi görünen her iki kıtanın da iki yakasının bir türlü bir araya gelemeyişi, İstanbul'un eski ve yeni sahiplerinin kafasını epeyce kurcalamıştı. Bir demiryolu tünelinin Boğaz'ın altından geçirilmesi düşüncesi bin sekiz yüz altmışlarda gündeme gelse de bir hayal olmaktan öteye gidememişti.